İyi geceler takipçilerim. Bugün günlerden 8 Mart 2024 Cuma, saat 22 güncel haberlere baktığımızda. Kurumdan İmamoğlu'na eleştiri. Karşı çıktıkları projeleri sıfırdan yaptığını iddia ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu seçim benim için bir final. İsveç resmen NATO'nun 32 NCI üyesi, faydaları saymakla bitmiyor. Bir bardağı davul gibi şişen göbeği indirip karnı dümdüz yapıyor. Deneyin farkı görün. Galatasaray'da Kaan Ayhan sakatlandı, dikkat. Meteorolojiden sarı kodlu uyarı. 7 ilde kar alarmı, arka sokakların Rıza babası Zafer Ergin şaşırttı. Yıllar önceki fotoğrafı gündem oldu. DEM Parti'nin Kadınlar Günü kutlamasında provokasyon. 3 kişiye gözaltı, Mossad'a bilgi sızdırmakla suçlanan 7 şüphelinin 6'sı tutuklandı. Çarpıcı paylaşım. Düğümün Neslihan'ı Bergüzar Koreloğlu'nun doğum gününü bakın nasıl kutladı. Tarım ve Orman Bakanlığı açıkladı. Çiftçilerin destek ödemesi hesaplara yatıyor. Netanyahu Refah'a saldırı mesajı. ABD'yi de dinlemiyor mu? 10 numara çekiliş sonuçları açıklandı. İşte Milli Piyango Online 8 Mart 2024 10 numara çekiliş sonuçları sorgulama ekranı. Canlı yayın, Galatasaray Çaykur Rizespor maçı canlı anlatım. Blinken'dan Bakan Fidan'a İsveç. Teşekkür. Survivor bugün var mı? Yok mu? Survivor All Star yeni bölüm ne zaman? 8 Mart 2024 Cuma TV8 yayın akışı. Deneyin. Elinizin üstünü çimdiklediğinizde deriniz eski haline dönüyorsa, Zelenski İstanbul'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli açıklamalar. Rus gazeteciye 7 yıl hapis cezası, havadan bırakılan paketler. Gazze'li sivillerin sonu oldu. Yardım değil ölüm yağdırdılar. Esra Ezmeci'yi şoke eden sözler. 6 yıllık evli adamdan eşimle sevgilim kanka oldu, itirafı. Ramazan öncesi gıda denetimi. Binlerce lira ceza kesildi Akşener'den. AK Parti kral, diyen çocuğa cevap. İyi Parti'de Kraliçe Beşiktaş. Kadınlar için platform kurdu, hadiseden dikkat çeken mesaj. 8 Mart kutlamıyorum. Yeni imajı olay oldu. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi. Wanda Nara'nın Dünya Kadınlar Günü'nü bakın nasıl kutladı. Önce İngiltere, şimdi ABD. Rusya'da neler oluyor? Vatandaşlara 48 saat uyarısı, bunları yapıyorsanız dikkat. O hatalar yaşlanmayı hızlandırıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan. İsrail yönetimi katildir. Faşisttir. Hırsızlık suçundan aranan şüpheliyi ATV'li kadın polisler yakaladı. Babacan. Seçimden bu yana ödenen kur farkı. 1 trilyon lira. Motosikletle bariyerlere çarpan pilot üsteğmen hayatını kaybetti. Türkiye'nin ilk kadın amirali. TCG Nusret ile seyir yaptı Murat Kurum. Güçlü İstanbul güçlü kadınlarla mümkündür. Duruşma sonrası adliye önünde silahlı ve bıçaklı kavga.
Biri polis 9 yaralı Galatasaray Çaykur Rizespor maçı canlı izle. G. Saraç. Rizespor canlı anlatım. Galatasaray'da sakatlık şoku. Kaan Ayhan devam edemedi, Fenerbahçe'nin 3 oyuncusuna dev teklif. Kanarya'nın kasası böyle dolacak, Ronaldinho'dan çok konuşulacak Fenerbahçe itirafı. 2011 yılında, TİF'den resmi açıklama. Play-off sistemi gelecek mi? Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır açıklaması Fenerbahçe'nin avantajı kapması işleri karıştırdı. Süper Kupa'nın tarihi mi değişecek? Fenerbahçe haberleri Oosterwolde'ye rekor bonservis. Sezon sonunda yolcu sahaya atılan meşaleler Fenerbahçe'ye pahalıya patlayacak. Galatasaray haberleri Davinson Sanchez zirvede. Dikkat çeken istatistiks'ın 5 sezonda ülke puanına hangi takım en çok katkıyı yaptı? İşte o liste transfer haberi, Galatasaray'dan uzun yıllar konuşulacak transfer hamlesi. Erden Timur, transfer haberleri, Galatasaray'dan bir gurbetçi bombası daha. Ülke puanında son durum ne? İşte Fenerbahçe galibiyeti sonrası Türkiye'nin sıralaması transfer haberleri, Beşiktaş'ta Joe Worrall'dan flash karar. Montella Fernando Santos'tan dikkat çeken istekte bulundu. Onu kanat oynatma, rekorların takımı Fenerbahçe. 11 yıl sonra, Galatasaray haberleri Okan Buruk'tan oyuncularına uyarı. Beşiktaş haberleri Cenk Tosun ve Salih Uçan'ın geleceği netleşti. Ali Gültiken'den Union Saint Gilloise Fenerbahçe maçı yorumu. En etkili triceps hareketleri Lucas Torreira ve Derrick Köhn Galatasaray'da ilk golünü kaydetti. Galatasaray'da Fernando Muslera Süper Lig'de 400 maçına çıktı. Jorge Jesus'lu Al Hilal dünya rekorunu egale etti. Rayo Vallecano'da ayın oyuncusu Miguel Crespo, Senegal'de Ali Cisse kararı. Televizyon E-Spor canlı yayın spor yazarları Saint Gilloise Fenerbahçe maçını değerlendirdi. Beşiktaş haberleri. Fernando Santos'un da gözüne giremedi. Transfer haberleri, Fenerbahçe'nin yıldızı Cristiano Ronaldo'nun takım arkadaşı olacak. Beşiktaş'ta stopere iki aday. Samet Aybaba bizzat izledi. Luka Modric Galatasaray'a transfer olacak mı? Alman basını açıkladı. Gaziantep Fuda Selçuk İnan. Var gücümüzle çalışacağız. Trabzonspor'da rol model Meunier. Yeni transferlere örnek olacak. Çaykur Rizespor'dan Galatasaray maçı öncesi prim iddialarına yanıt. Beşiktaş Gaziantep FK maçının hazırlıklarına devam etti. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten 8 Mart Dünya Kadınlar Günü mesajı. Ferrari'ye Carlos Sainz'den kötü haber. Basketbol Süper Ligi 22 hafta programı açıklandı. Para torbası 1 dolar kaç TL? 8 Mart 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Türkiye Kadınlar Euro 2026'ya ev sahipliği yapacak. Beşiktaş transfer haberleri, İspanyol devinden Semih Kılıçsoy'a kanca. Markus Gisdol, yüksek tempoda, TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi. Toplumsal fırsat eşitliğini futbolda da sağlamamız gerekiyor.
Olaylı Bodrum FK Eyüpspor maçının cezaları açıklandı. Caner Erkin'e büyük şok. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi'den Wanda Nara'ya, Dünya Kadınlar Günü mesajı. Beşiktaş haberleri, Hasan Arat. Kadın yöneticilerin, Arda Güler'e çifte talip. Tottenham ve Leverkusen, MotoGP'de yeni sezon Katar'da başlıyor. Gaziantep FK. Teknik Direktör Selçuk İnan ile 1,5 yıllığına anlaştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.